Selamlar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Yepyeni bir haftada daha beraberiz ve bu hafta önemli bir hafta. Şimdi sizinle aslında tutulma videosu paylaşacaktım ama bunun yerine bu haftanın içerisinde her burç için çok detaylıca tutulma nasıl etkileyecek onu anlatayım istedim ama öncesinde kısa bir genel olarak tutulmanın etkilerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle on sekiz Eylül günü yirmi beş derece Balık burcunda bir parçalı ay tutulması gerçekleşecek. Burada bu tutulmanın aslında önemli rol oynadığını söyleyebiliriz bizler için hayatlarımızda. Çünkü tutulmalar zaten astrolojide önemli olaylardır. Ay tutulmaları da özellikle bir şeylerin böyle sonlanışıyla alakalı önemli farkındalıkları getirebilir. Bu tutulma böyle derin ve ruhani bir burç olan aslında Balık burcunda gerçekleşiyor ve Neptün'ün tutulmayla kavuşumda olmasından dolayı Neptünyen bir tutulma haline getiriyor. Neptün de aynı zamanda Balık burcunu yönetir. Bu da onun etkisini oldukça güçlendirir. Neptün rüyaları, yansımaları, maneviyatı, böyle yaratıcılığı, bazen aldanmayı, aldatmayı, kafa karışıklığını temsil eder. Dolayısıyla bu süre zarfında duygularınızın yükselmesini, böyle canlı rüyalar görmeyi, belki rüyalarla bazı şeylerin çözülmesini, bilinçaltınıza doğru böyle çok daha güçlü bir çekimi hissedebilirsiniz. Neptün gerçeklik ve fantezi arasında çizgileri bulanıklaştırma eğiliminde olduğundan dolayı şunu unutmamamız gerekiyor ki her şey göründüğü kadar net olmayabilir ve her şey gördüğümüz gibi olmayabilir. İlk olarak bu tutulmanın potansiyel böyle olumlu yönlerinden bahsedelim istiyorum. Neptün'ün de dahil olmasıyla evet bir yandan bu bulanıklık veriyor ama bir yandan da yaratıcı ve ruhani enerjileriniz tam anlamıyla böyle çiçek açacak, çiçeklenecek diyebiliriz. Eğer bir sanatçı, şifacı ya da sadece yaratıcı düşünmekten hoşlanan biriyseniz bunlar için inanılmaz zamanlar, bunlarla alakalı böyle inanılmaz içinizde hani çiçeklerin açabileceği zamanlar olabilir. Sezgilerinize çok daha böyle güçlü bağlanabilirsiniz. Rüyalarınızdan mesaj alabilirsiniz. Ya da sadece şefkat ve anlayış duygusuyla dolu olup bu şekilde insanlara dokunabilirsiniz. Böyle ruhani bir yoldan ilerleyenler için bu tutulma içgörülerin arttığı bir tutulma olacak. İlahi olanla çok daha derin bağlantılara kapı açacak. Aynı zamanda şifa içinde, özellikle duygusal ve ruhsal şifa içinde güzel bir zaman. Eğer hayatımızda artık böyle görevini tamamlamış alanlar varsa bunların sonlanacağı bir alan. Ve Balık burcunun enerjisi aslında tam olarak teslimiyetle alakalıdır. Bu duygusal yüklerimizi bırakma ihtiyacını da beraberinde getirir. Eğer böyle yaralar, çözülmemiş duygular, travmalar taşıyorsanız bu tutulma bu duyguları serbest bırakmanın ve ilerlemenin zamanı. O yüzden tabii ki zorluklar olacak. Şimdi Neptün enerjisi hani canlandırıcı olabileceği gibi bu konuları aynı zamanda aldatıcı da olabilir. Bu kadar böyle yakından ilişkiliyken de bu tutulmayla Neptün kafa karışıklığını, hayal kırıklığını ve aslında aldanmayı, aldatılmayı, bu riskleri de oldukça içeriyor.
Aynı zamanda bağımlılıklarla alakalı özellikle dikkat etmek gerekiyor. İçgüdüsel hislere, varsayımlara dayanarak da karar verme konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer o içinizden gelen sesten tam anlamıyla elim, emin değilseniz bunlarda biraz daha böyle temkinli hareket etmek gerekiyor. Çünkü olayları net göremiyorsunuz. Bunu aslında bu tutulmayla şunu çok net bir şekilde kendinize belki de bilinçlendirmeniz gerekiyor. Benim gördüğüm her şey gördüğüm gibi olmayabilir. Bunu böyle bir akılda tutmak gerekiyor. Neptün her şeyi sisli hissettirme eğilimindedir çünkü. Gerçekliğe dayanmayan durumlardan kaçmaya, böyle idealize etmeye çok yatkın olabiliriz. Zaten maalesef şu an yaşadığımız durumlarda bu tutulmanın etkisiyle beraber her şeyi çok net göremediğimizi belki de anlıyorsunuzdur. Böyle bağımlılıklar, hayal kurmak, kaçmak ama böyle sağlıksız bir kaçış biçimi, biçimi bu. Kaybolmak buralarda olabilir. Duygusal olarak bunaltıcı hissediyorsanız bu hislerle yüzleşmek onları gömmekten daha iyidir ama bunu unutmayın. Eğer kaybolup kaçma eğiliminde olursanız bunlar bir gün yine açığa çıkacak ve bu sefer çok daha güçlü bir şekilde canınızı acıtacak olabilir. O yüzden böyle yüzleşmek, olabildiği kadar yüzleşmek çok daha iyi olur. Bu tutulmanın aynı zamanda Jüpiter'le bir T kare açısı olduğu için gerilimi, meydan okumayı, aynı zamanda büyüme potansiyelini de temsil eder bu T kare açılar. O yüzden Jüpiter'de nedir? Zihinsel aşırı hareketlilik, enerjinizi çok fazla yöne dağıtma eğilimi, kendinizi aşırı gergin hissedebilirsiniz, bir şeyleri böyle fazla düşünebilir ve aynı anda çok fazla bilgi edinmeye çalışabilirsiniz. Jüpiter'in genişleyen bir enerjisi vardır. Bu açıyla beraber de her şeyi, yaşadığınız her şeyi olduğundan çok daha büyük hissettirebilir. Yeteneklerinizi gözünüzde büyütebilirsiniz. Yeterince netlik olmayan bir şeylere bağlanma riski ortaya çıkabilir. Bunlar dikkat etmeniz gereken konular olacak. Fakat burada bir yandan da Venüs'ün bize desteği olacağı için burada hani belki bir miktar buradan destek alarak daha kendimizle bağlantıda olabileceğiz. Burada böyle Venüs'ün desteği olacak. O yüzden bu Venüs'ün desteğinden dolayı da etrafınızdaki insanların, böyle sevdiğiniz insanlardan destek alabileceğinizi de görebilirsiniz. Venüs böyle gerginliğin ortasında dengeyi bulmanıza aslında yardımcı olacak. Ve aynı zamanda da size öz sevginin, kendinizi sevmenin, kendinize şefkatle yaklaşmanın ve artık bir şeyleri kendiniz için yapmanın yolunu gösterecek diyebiliriz. En önemlisi de tutulmalar dediğim gibi genellikle bitişleri anlatır. O yüzden Balık burcundaki bu tutulma artık duygusal ve ruhsal gelişiminize hizmet etmeyen ne varsa bunları bırakmanın zamanı diyor. Burada teslim olup sürece güvenmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi tutulmanın genel etkisi bu. Bakalım burcunda seni nasıl etkiliyor? Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu tutulma sizin kariyer evinizde gerçekleşiyor.
itibarınız, kurumsal imajınızı yöneten onuncu evinize denk gelen bir tutulma. O yüzden profesyonel hayatınıza yaklaşımınızla alakalı önemli farkındalıklar ve değişimler sizi bekliyor diyebiliriz. Kariyerinizi değiştirmek, belki rolünüzü yeniden tanımlamak, belki de bu rolü tanımlamak aslında bazen bir eş olmak, bazen bir anne olmak da olabilir. Uzun vadeli hedeflerinize büyük bir değişiklik yapmak için güçlü bir çekim hissedebilirsiniz. Neptün aslında işin içindeyken yolunuz hakkında belirsiz ve net olmayabilirsiniz. Bu nedenle çok acele kararlar vermekten kaçının lütfen. Bunun yerine mevcut kariyeriniz sizin için uyumlu mu değil mi bir buna göz atmakta fayda var. Bu on ve dört ekseninde gerçekleştiği için dış dünyadaki sorumluluklarla evdeki duygusal güvenlik arasında böyle bir çekişme hissedeceğiniz bir süreci de beraberinde getiriyor. Ee, yani aslında hırslarınız, kariyer hedefinizle ev arasında denge ve uyum bulmanın da önemini vurgulayan bir tutulma. Kişisel mutluluğunuza hizmet etmeyen ne varsa, kariyer hırslarınızla alakalı serbest bırakmanız gereken ne varsa bunlara bakıp bunları serbest bırakmanız gereken bir tutulma sizi bekliyor. İçsel duygusal anlamdaki temelinize, yani sizin kökten bağlandığınız temellere belki biraz daha fazla enerji harcamanız gerekebilir. Neptün'ün etkisiyle birazcık böyle mesleki anlamda muhakemeniz gölgelenebilir ve gerçekliğe dayanmayan kariyer değişikliklerini idealize etmeye başlayabilirsiniz. Daha böyle hani uçuk hayallere kapılabilirsiniz. O yüzden bu dönemde önemli kariyer kararında daha fazla dikkatli olmak, gerçekçi olmayan hedeflere aşırı bağlanmaktan kaçınmak önemli olacak. Bir hamle yapmadan önce bir durup netlik kazanmak için olayları iyice değerlendirmek sizin yararınıza olur. Bir yandan da eğer size iyi gelmeyen, artık bitmesi gereken şeyler varsa bu zaten akışta bitebilir. Yani bu kariyer anlamında da olabilir veya statü anlamında da olabilir. Bunlar da artık sonlanabilir bu tutulmayla beraber. Şimdi tutulma haricinde bu haftanın iki önemli gündem maddesi var. Bunlardan ilki Merkür ve Jüpiter arasında gerçekleşecek kare açı. Bu kare açıyla beraber enerjim birazcık karışık olabilir. Özellikle ev ve aile konularında bazı zorluklar meydana gelebilir. Aile içinde küçük tartışmalar, yanlış anlaşılmalar olabilir. Belki bir süredir söylemek istediğiniz şeyler vardır ama zamanı bulamamışsınızdır. İşte birazcık o söylenmeyenlerin gün yüzüne, su yüzüne çıktığı bir süreç olacak gibi görünüyor. Fakat kelimelerinizi seçerken sakin ve ölçülü de olmanız gereken bir süreç. Hızlı düşünüp hızlı konuşup böyle birazcık daha düşünmeden konuşma eğiliminiz var. O yüzden bu hafta biraz daha yavaşlamaya ve detaylara odaklanmaya dikkat edebilirsiniz. Bazen böyle kişisel anlamda da büyük adımlar atma isteği duyabilirsiniz ama bu ailevi sorumluluklar, belki bazı içsel duygular sizi yavaşlatabilir. Bu çelişkiler bu hafta sizi birazcık zorlayabilir. Haftanın enerjisinde aslında büyümen ve kendini geliştirmen için fırsatlar var ama dediğim gibi biraz zorlayabilir ama bunun yanında Güneş ve Plüton arasında bir üçgen açı gerçekleşecek hemen sonrasında ve bu da güçlü bir enerjiyi, dönüşüm enerjisini getiriyor. Özellikle geçmişten gelen, seni belki kısıtlayan konular, konular varsa bunlarla yüzleşip onları geride bırakma zamanı olduğunu gösteriyor. Korkularını yüzleşmek, derin meseleleri çözmek, hayatında köklü değişimler yapmak için de aynı zamanda fırsat bulacaksın. Böyle psikolojik olarak aslında kendini dönüştürebileceğin bir haftadasın. İçsel huzurluklar yaşamış olabilirsin veya yaşıyor olabilirsin ve bir şeyleri kontrol etmenin zor olduğu hissine kapılabilirsin. Ama bu açıyla beraber kendi gücünü yeniden eline aldığın ve kendine inancının arttığı, tüm engelleri böyle aşabileceğine inancının arttığı bir süreç, bir zaman dilimi olacak. Bunu da bu hafta değerlendirmek senin için faydalı olur. Bu haftanın genel etkileri böyle. Umarım hem tutulmadan hem haftanın genel etkilerinden beklediğinden çok daha iyi etkilenirsin ve sana güzel böyle dönüşümlerle, güzel farkındalıklarla gelir bu hafta. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Sevgiler.